Anne.
Efendim?
Bunu böyle. Bunu kapayım mı?
Hayır, kopartılır mı çiçek sence? Ha, sopa o. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'le biz şöyle bir dışarıda gezintiye gideceğiz ama evimizin önündeki çiçeklerimizi de sizlere şöyle kısacık bir yine kalonşoları soran arkadaşlarımız için şöyle tüm çiçekli olan kalonşoları paylaşacağım.
Anne bunu aldım. Anne bunu aldım.
Ne yapıyorsun Eren çiçeğimize?
Bir bakıyorum.
Tamam, bak ama koparma, zarar verme, tamam mı?
Anne.
Bakın.
Aa, burada da var.
Evet, hepsini göstereceğim.
Hepsini.
Çok güzel bir kalanşo çiçeği. Çiçekli.
Anne bak.
Yaz kış dışarıda duruyor. Sonbaharda saksı değişimini yaptım. Saksı değişimi yaparkenki halini de videosunu paylaştım arkadaşlar. Onu da sizlere yine video içerisinde kısacık 2020 yılındaki son Eylül ayı sonrası saksı değişimi yenilemiştim ben bu çiçeklerde. Toprak ekleyerek, biraz hayvan gübresi katarak o yapmış olduğum işlemi de sizlere yine gösteriyor olacağım video içerisinde.
Telgraf çiçeğimiz. Bu artık bu saatten sonra ipek çiçeği düzelmez. Bunu budayacağız ama bir süre daha dursun. Birazcık havalar ılıyınca budayacağım. Budamasını yine size paylaşırım nasıl olacağını. Aşkın gözyaşları, bakın ömrü bittiğini söylemiştim daha önce. Ömrü bitiyor artık. Çiçekleri kurudu mu ömrü bitiyor. Sallama bebeğim, o bayrak mı anneciğim?
Evet.
Değil. Sallama.
Baya baya.
Dışarıdaki sardunyalarımız ve ıtır tomurcukta ıtır çiçek açıyor artık.
Anne burada da var. Bak burada da var.
Evet, geliyorum, oraya da geliyorum. Evet.
Burada da var.
Mum çiçeği, yani sardunya. Annemin dilinde mum çiçeği ama normal olarak sardunya tabii ki. Şöyle neyim? Bakın. Bir geçen iki gün önce burada bolca bir çamurlu bir yağmur yağmıştı. Görüyorsunuz yapraklarının da çamurlu halini. Top top açan kalonşomuz da burada. Bundan çelik kırdım ve köklendirmeye aldım. Yine büyük bir aşkın gözyaşı çiçeği. Dut ağacının dalına kadar yükselmiş. Bu farklı bir dut. Aşıyı biz yaptık eşimle birlikte. Önce tuttu aşı ama bu geç, bakın bu ne kadar daha hiçbir sürgünü açılmamış. Diğeri ise dut vermekte. Ses çıkaran çocuk da benim ortanca oğlum. <laughs> Gösterdim seni Ercan. Sessiz olmasını söylüyorum ama. Hayır, canlı yayın değil oğlum, video çekiyorum. Böyle bir aşağı doğru ineceğim. Aşağıda da var yine kalonşolar. Böyle hemen balkonumuzun altındaki bir incir. Bunu da ben çelikten 2000 kaç yılını hatırlamıyorum ama Eren 3 yaşında 5 yıl falan olmuştur bunu. Hatay'a gittiğimde, nenem rahmetlinin mevlüdüne gittiğimde orada çok incirler olmuştu sonbaharda. Bir çelik kırıp gelip dikmiştim buraya. Hatta 2 adet birden dikmiştim. Şu an sonuç bu. Şöyle kökü burada. Gayet güzel. Geçen yıl yine birkaç incir vermişti. Çiçek açamadan bu şekil oluyor. Çünkü soğanları çok gelişkin olmadığı için çiçek açamadan laleler şekilleri bu. Soğan büyüttüğü için diye düşünüyorum bunu da. Evet, dışarıdaki aloe veralar kışı geçirdiler burada. Bu minicik bir çelik. Bunu Nilgün ablamız göndermişti. Minicik de büyüyor. Kış ortancası. Bu saksıya böyle petunyalar dikmiştim ama sanki ilerlemediler. Büyük fide var. Aşağı inerken aklıma gelirse balkondan büyük fide petunya getireyim onlara da.
Şöyle kamp ateşi denilen bir sukulent. Çok yaş burası, yağmurun altı ama yine de yaşamaya devam ediyorlar. Hızlı geçiriyorum. Sardunyalara doğru geçeceğim. Bu da böyle gelişmekte olan bir kaktüsümüz. Çekirdekten yetişme limon. Yaprak güzeli. Aslında rengi bu kadar koyu değildi. Dışarıda yağmurun altında olduğu için koyu. Normalde pembe. Evet. Dışarıda yağmurdan bolca nasiplenmiş ama yine de çiçeğini vermiş. Bu da yine mor telgraf çiçeği. Yine yukarıda göstermiş olduğum kalonşodan. Şurada yine bir dal kalonşomuz var tomurcukta. Bir de lilyumları göstereyim. Bunlar benim küçük ayırarak çoğaltmış olduğum lilyumlar. Bu yıl yine böyle çıktılar. Çiçek açarlar mı sanmıyorum. Çünkü çok küçükler. Açmayabilirler. Küçük bir bahçemiz var. Şöyle oraya da geldim. Apartman bahçesi minicik bir yer aslında burası. Böğürtlen kökü burada ama oldukça iri. Ağaç olmuş biberiyemiz var. Kocaman. Şöyle geçeyim. Bakın orada dalı olan böğürtlen böyle gidiyor. Şöyle bolca dal vermiş ve meyve veriyor. Bolca. Bu da yine minicik fideden diktiğim ve aşı yaptık eşimle birlikte yine. Sonuç bu. Çok güzel dutlar veriyor. Ben ustası mıyım? Değilim. Eşimle birlikte göz aşısı yaptık bunlara. Ve çok güzel oldular. Sadece bahçemizin yeri iyi değil. Apartmanın arası böyle üst sağı solu bina olduğu için çok sulak. Burada asmalar var arkadaşlar. Yine kış ortancası. Bunu da eltimden getirmiştim. Oldukça kökü kalın bunun, büyük. Bunu da eşim tadilatta olan bir otelin işe gitmişti. Orada bahçede minicik bir çelik, köklü bile değildi tam olarak, getirmişti, diktim ve sonuç bu. Bu da çok güzel büyüdü ve gelişti.
Bakın beyaz sardunya. Bu da benim ilk balkonumdaydı. Sonra balkona farklı çiçekler gelince bahçeye geldi. Susamışlar. Bunların suya ihtiyaçları var. Şöyle yine bu bana hediye gelmiş olan bir çiçek. Yine kalonşomuz var. Tüylü telgraf ve süt ağacı diye geçiyor. Yine bir kaktüs arkadaşlar. Çelikten çoğalttım yine. Beyaz. Aslında tam beyaz değil, bir kalonşo bu da. Çok güzel. Bakın yeni kökten böyle sürgünler veriyor. Harika. Yani bahçede de olsa burada Antalya ılık olduğu için kalonşo çok güzel gelişiyor. Bu da sarı olanı. Yine orada kırmızı olan kalonşodan var. Dev bir aşkın gözyaşı vardı balkonda biliyorsunuz. Bahçeye indirmiştim onu. Bahçedeki durumu bu şu an. Şöyle kocaman olmuş. Çam fidanı da burada kendiliğinden çıkmıştı. Bunu eşim kesmedi. Yani koparıp atmadı. Bahçede böyle uzayıp büyüyor. Çelikten üretmiş olduğum yine güller. Bunlar da en az 3-4 yıllık olan bahçedeki güller. Çok budadım bu yıl. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bu kırmızı, biri sarı. 2 adet var. Bakın Antalya'da asmalar açıldı arkadaşlar. Evet, Eren'le gezmeye gidecektik ama sizlere şöyle kısacık kalonşolarımızı ve çiçeklerimizi göstermiş oldum ve bahçeye indim. Umarım videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, henüz de aramıza katılmamışsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.